Merhabalar, hoş geldiniz. Futunamayan'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen mikrofonumu şöyle önüme alayım ve yeni takımımız, artık belki de son haftalara giriyoruz bu seride ama yine takımı olabildiğince yenilemeye çalıştım ve böyle bir görüntümüz var. Ferdi'yi ev oluyorum malumunuz. O da güzel bir kart olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Dzeko Eto ilerisi olacak ve Zaha Hagi takıma katıldı. Tekrardan Teyes geldi. Böyle bir takımımız var. Yine bu hafta 10 maç yapacağız. Bakalım devam edecek mi bilmiyorum açıkçası. Oyunla alakalı oynuyor musunuz, devam ediyor musunuz yoksa bıraktınız mı, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ben de merak ediyorum. Bir yana taktiği düzenleyelim. Tamam, böyleyiz zaten. Burası normal. 4-3-2-1'i belki daha fazla oynayabilirim bu hafta. Çünkü takımımız ona çok uygun. 4-3-2-1'e ama Dzeko'yu önde kullanmamız lazım. Şöyle yaparsak daha iyi olacak gibi. Evet, 4-3-2-1 başlayabiliriz ya. Bir de deneyelim. Evet, yorumunuzu bekliyorum dediğim gibi videomuzu beğenirseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Hatta şimdiden de basabilirsiniz ve yine FUT Champions, yine maçlar başlıyor efendim. Beyaz mavi bir formumuz vardı geçen hafta. Bakalım ilk rakibimiz nasıl olacak? Hemen ilk rakip Marquis diye bir rakip geldi. Bakalım neler yapacak karşımıza, nasıl takım? Tutunamayanların karşısında çok da iyi bir takım değil ilk maçtan ama bizim de tabii yeni oyuncularımız var. Birçok yeni oyuncumuz var hem de onların da iyi performans göstermesi gerekiyor. Özellikle Hacı'dan çok umutluyuz hocam. Hacı çok büyük oyuncuydu. Ve başladı. Talisca. Brobbey. Ferdi Kadıoğlu. İsmail Yüksek sağ tarafta. Talisca kendini gösterdi. Şimdi pas tek top Dzeko'dan Talisca'ya. Talisca. Talisca gitti. Pasını verdi Samuel Eto'o. Şut şansı Samuel Eto'o vurdu. Zaha, Hagi, Dzeko ve 1-0. İlk maçtan bir quit mi geliyor yoksa? Edin Dzeko quit alıyor. İkinci maç. Nasıl bir rakip geldi? Oy oy oy. Orta saha olarak. Gerçi Föller çok iyi değil ama Gullit orta sahası beni korkutuyor. İkinci maçtayız. Hagi topu çalmayı başardı. Hagi. Edin Dzeko, Hagi şut şansı. Hagi vurdu, dışarı gitti. Hagi. Lineker. Talisca. Eto karşı karşıya Eto. Sert vurdu Eto 1-0. Samuel Eto'o Antalya Spor geçmişiyle biliyoruz. İsmail Yüksek. Talisca. Eto. Edin Dzeko. Süratli Dzeko. Sağ ayak bu kez 2-0. Arka arkaya gol. Yine quit gelecek. Daha videoya başladı. 5 dakika oldu sadece ve 3. maça geçiyorum. Ultras Juice 84 yeni rakibimiz oldu. Butre, Ronaldo ve Butragueño önde. Zidane. Butragueño bıraktı Davinson, Ronaldo seçmesi. Davinson, Ronaldo, Butre 1-0.
Paulo Futre. Futre'nin pası. Ferland Mendy geldi. Abdülkerim yakın. Hakemin avantajı bitti. Van Dijk. Paulo Futre, Ronaldo. Cezanın içi Ronaldo kurtardı. Ronaldo penaltı karar çıkacak. Çok kolay bir penaltı geldi. Ama pozisyon penaltı tabii. Ronaldo'nun bu kıvraklığı Totti Ronaldo mu ya bu? Ronaldo vurdu. 2-0 oluyor skor. Hangi Ronaldo? Ve Ronaldo bu kadar iyi mi? Vay anasını. Zaha sıyrılamadı rakibinden. İkinci pozisyon Zaha'da kaldı top tekrardan. Şimdi İsmail Yüksek. Samuel Eto'o karşı karşıya. Eto'o vurdu. Dışarı gitti. Samuel Eto'o atmalıydın bunu oğlum. Samuel Eto'o. Eto'o. Dzeko gitmişti ama Eto'o atamadı topu. Zidane. Bu pasta geçti Ronaldo'dan Butragueño. Başka yatacak Futre, 3-0 oldu skor. 23 dakika iki tane eşleşme var. Ve benim topu alamadığım iki eşleşme onlar. İkisi de gol oldu. Hacı'nın pası Zaha. Ceza sahasında Zaha girdi. Bıraktı. Samuel Eto'o vurdu. Top sekti Talisca. O kafayı vuracak Talisca. Skoru 3-1'e getiriyor. Edin Dzeko'nun pası Wilfred Zaha. Wilfred Zaha içeri girdi. Zaha gol pozisyonu. Zaha sert vurdu ve penaltı kararı çıkıyor bu kez de bizim lehimize. Topun gerisindeki isim Gheorghe Hagi. Kritik bir an. Hagi ve Hagi skoru 3-2'ye getiriyor. Dakika 38'de Hagi'nin golü. 70. dakika içerisindeyiz. Hagi topun yine Arda Güler aktardı. Arda Güler şutu çekti. Turan'da kaldı. Griezmann oyunda. Kayıt dokundu. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Atak devam ediyor Hagi. The Kite. Hagi. Edin Dzeko bıraktı. Samuel Eto'o ve top ağlarda. 72. dakika 3-3 oldu skor. Frenkie de Jong paslaşarak kullandılar. De Jong. Ronaldo içeri girme çabası, Zaha geldi. Dumfries, Hagi. Casillas, Sekender Rodrigo. Hiç yenmemesi gereken bir gol yiyoruz. Arda Güler'in pası Edin Dzeko. Eto'o, Eto'o, Eto'o 4-4.
Hacı bıraktı Eto'ya. Arda Güler vurdu. Top set Davinson'da. Davinson dışarı çıkardı Apokerim. Kite. Kapandı savunma Aitana Bonmati. Kite. Sağda Eto. Samuel Eto'o. Bu gol sevincini hak ediyor rakibimiz. 5-4. Kite. Edin Dzeko. Onun pası Eto sağ tarafa Arda Güler. Pası Edin Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko. Skoru 6-4 yapıyor Dzeko. İyiymiş lan Dzeko. Benim tahmin ettiğim kadar kötü değil. Aitana Bonmati sağ tarafa. Davinson Ronaldo. Apokerim. Zaha kesti orta iyi yere. Dzeko kafayı vurdu. Sekende Courtois var ve maç sonu. Skorumuzu 3-0 yapıyoruz.
Büyük bir alkış lütfen. Lions'ın ilk 11'i.
Ne geldi?
12 numara
Kosunu, Musiala, Okafor yani.
numara
Çok hızlı oyuncuları var, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Özellikle bizim gerideki oyuncularımız birazcık yavaş. Ve koşuda geçildiğimiz zaman benim yapabileceğim hiçbir şey olmuyor. Okafor sol tarafta Musiala var. Musiala ceza sahasına girecek Musiala. Topu ağlarımıza gönderdi. 1-0. Son bir tane o koşum vardı orada. Tackle'ım vardı. Atamadım o tackle'ı. Savunma arkasında Best'in pası Casillas çıktı. Tereddüt etti Casillas. Musiala. Musiala 2-0 olacak.
Lions'ın
Yine arka arkaya iki maç geri düşüyoruz. Eto. İsmail Yüksek Talisca. Talisca'nın pası savunma arkasında Eto'ya. Eto. Eto vurdu. Beklenmedik bir gol. 2-1 oldu skor.
konuk takımın golü
Yani oradan atabileceğini düşünmemiştim Eto'o'nun açıkçası. İyi ki vurmuşum. Hacı ne kadar kötü yapılmış ya bu oyunda. Bu ne oğlum? Bu kart ne böyle? Çok kötü lan. Okafor. Top kayıplar arka arkaya İsmail Yüksek. Hacı. Hacı'nın tek topu. Şimdi pas geldi. Dzeko karşı karşıya Dzeko. Edin Dzeko 2-2.
takımın golü numara.
Beğendim valla Dzeko'yu. Talisca yine pozisyonu bozmak istedi. Sava. Musiala. Musiala bin çalım. Davinson. Davis. Atenea, Sava. Çok ekstra bir pas çıktı orada Best'e. 3-2. Samuel Eto'o son markasında geçti top. Eto karşı karşıya. Eto gol pozisyonu. Eto sert vurdu. 3-3. Ne kadar yavaş gitti ya oraya kadar. Böyle bir gitmeyecek gibi oldu yani. İlginç.
Edin Dzeko, Wilfred Zaha'nın koşu yoluna. Zaha gitti. Zaha süratli. Çaprazda Zaha. Bekledi Zaha. Pasını da verdi Edin Dzeko. Edin Dzeko pozisyonu kaybetti. Şimdi Davis bol pozisyonu, topu ağlara gitti Eto. Skor 4-3. Rahat çıkarmadık savunmada. Diaby, Kite. Kessler topu kaybetti. Kite. Sağ tarafta Arda Güler. Daha sağda Dzeko var. Dzeko. Dzeko vurdu. Arda sekendi. Arda Güler. 85'te maçı bitiren noktayı koyan gol atıyor. Alexia Putellas kendi kalesine atacak. Pes ediyor rakibimiz. 9-3. Real Peppa bir şeyler bir şeyler. Anlamadım tam ismini. Claudio Pina, Saibari, Okafor. Butragueño, Werner. Hadi bakalım. Dzeko'nun pasında Zaha var. Şimdi sol tarafta Zaha. Wilfred Zaha üstüne gitti. Cafu'ya bir çalım atamadı Zaha. Oyun çok gerçekçi. İsmail Yüksek pası tek tek top oynadı. Eto karşı karşıya. Eto sert vurdu 1-0. Hacı Dzeko offside bayrağı kalkacak mı Zaha için? Kalkmadı. Wilfred Zaha. Zaha çok kolay bir gol atacağız. Çünkü kaleci kullandı rakip. Bari faul karar çıkmadı. Davinson Sanchez şu ana kadar ciddi fark yaratıyor ama Kimmich de o farkı yaratan oyunculardan bir tanesi, topu kapıp iyi de pas verdi. Werner. Açısı dar Werner. Skoru 2-1'e getiriyor. Kimmich. Orta sahada gerçekten fark yaratıyor. Butragueño, Timo Werner. Apokerim. İkinci pozisyon Kimmich. Apokerim boşalttığı yerden Werner. Davinson karşısındaydı Werner. 2-2. Çok kurtardı. Çok kurtardı Neuer. Ferdi. Ferdi ortaladı. Kuyt'a doğru. Kuyt yerden sert vurdu Kuyt. Skor 3-2. The Kite. Hacı sol tarafı buldu. Wilfred Zaha. Zaha çok şık. Çok şık. Son nokta. Skoru da 5-0'a getiriyoruz Zaha'nın bu golüyle. AS Vernisiatura yeni rakip olacak. Mbappe ve Söbeyan uçta yine. Oğlum ben arkama yaslanıp oynuyorum artık ha. Ya bak yine Ferdi'nin şeyini Evos'unu unuttuk.
Zidane. Mbappe. Graham. Best. Çok yavaş kalıyor savunmamız. Korner. Best içeri girmeyi başardı ama topu alanımıza buluşturamadı. Söbio. Graham. Hansen. Dışarıya. Sanchez. Verdi. İsmail Yüksek. Best. Söbio. 1-0 gerideyiz yine. Her zaman olduğu gibi. Bu ne şimdi? <laughs> Ya çıkayım diye starta basmış adam. Oha artık. Edin Dzeko. Samuel Eto'o. Zaha. Wilfred Zaha. Yaptığın savunmaya bak. Starta basıyorsun ben çıkayım diye ya. Bu özgüven bende olsa var. Dünyayı hükmetmiştim herhalde yani. Zaha'yı buldu. Şimdi tehlikeli gelecek Zaha pasını verdi Dzeko'ya. Edin Dzeko. Dzeko. 1-2 alaydık aldık. Karar penaltı. Ağır bir karar. Zidane'ın bu hareketine penaltı çalıyor hakem. Hacı topla kaleciyi farklı köşelere gönderdi. 2-1 öndeyiz. İsmail bir kez daha. Edin Dzeko karşı karşıya. Dzeko çok rahat, çok profesyonel ve tabii ki de bu gol sevinci gelmeli. Teyes sıyrıldı. İlk çalım attı Teyes. Zaha. Edin Dzeko. 4-1. Dzeko da dönemiyor falan ama vurdu mu fena vuruyor hocam. Talisca. İsmail Yüksek. Eto. Samuel Eto'o. Sultan İbra 98. Peki. Peki canım. Bence güzel bir ders vermişizdir yani. Bence harika bir ders verdik. Alayım artık şu gelişimi ya. Aynen. Evet, Ferdi Kadıoğlu'nu da bu şekilde 89 mu 88 yapıyoruz sağ bekte. Bir de playstyle geliyor. Ferdi'ye bundan sonra playstyle oynayacak. Ferdi Kadıoğlu da
Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
İşte ev sahibinin sahaya çıktığı 11.
Yani Gerd Müller'e çok fazla şut imkanı vermemek lazım.
Numara. Keyifli seyirler dileriz.
Onun dışında çok bir problem yok gibi. Herkesin kadrosu iyi zaten artık. Best'in pası Ramirez. Graham. Cafu sağ tarafta. Orta çevirdi Gerd Müller Best. Allah'ın emri geri düşeceğiz tabii. Eto. Şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko. Birebir dribbling Edin Dzeko'dan ama işte yavaş yavaş yavaş. Normalde çoktan geçmiştik onu. Hacı aldı topu. Şimdi Eto. Samuel Eto'o iyi kurtardı. Eto şut şansı Eto vurdu. Skoru da 1-1'e getirdi. Yine geri düştüğümüz maçta beraberliği buluyoruz. Hacı top kaybetti. Ramirez. Graham Hansen. Udogie. Ceza alanı Best. Çok ekstra bir pas geçti orada. Gerd Müller'den pas geçmemeliydi.
Golü.
Zaha sağ tarafta geçti Renard'ı. Şimdi Renard bir çalım daha atar mı? Zaha attı. Zaha vurdu. Sağ dedim yanlışlıkla, sol olacaktı. Skor 2-1.
8.
Cafu savunma arasında yine çok iyi bir top. Casillas çıkardı ama sövüyor. Arka arka kick-off'lar iki takımdan da. Eto. Samuel Eto'o kurtardı. Eto gitti. Renard ağır kalacak. Eto gitti. Pasını da verdi. Başka attırıyor Dzeko'ya. Skor şimdi 3-3 oldu. Renard'ın kalacak belli çünkü o kart ağır. İyi bir kart değil. Totti değildi yanlış hatırlamıyorsam. Totti olsa da öyle geçemezdik muhtemelen. Şimdi pasını da verdi Samuel Eto'ya. Eto. Eto geçebilecek mi? Geçemedi. İkinci pozisyon. İsmail Yüksek. Talisca'yı buldu. Talisca. Talisca sert vurdu. Orada rakip kaleciyi kullanmak gibi hata yaptı. Ya bu alerjiden dolayı sürekli burnumu kaşımak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Mevsim geçişlerinde böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Hacı koştu. Atmadı ona Zaha. Zaha kendi gitti. Zaha top hala onda Zaha. Hacı. Hacı, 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 Hacı. 7-0.
Number 1, Alisson. Number 2, Trent Alexander-Arnold. Number 3,
Grealish, Martinez, Figo. Orta sahası kötü bence de. Bruno Fernandes bir güçlenmiş gibi yani son zamanlarda, anlamadım o kart.
Fernando.
Hacı. Hacı'nın harika pası Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko karşı karşıya, Edin Dzeko 1-0. Yine kaçırmadı.
Goal for the visit.
Lautaro Martinez'e kaldı top. Lautaro. İlker. Apokerim. İsmail Yüksek. Talisca. Eto. Talisca. Talisca karşı karşıya. Destek geldi Eto. Samuel Eto sert vurdu Alisson. Biraz geriden vurdu Eto. Orta geldi Talisca'dan iyi yere. Dzeko röveşata. Dzeko'dan mükemmel bir röveşata golü 2-0.
Goal for the visitors.
Çok da güzel bir gol attık. Beklemiyordum açıkçası bu golü. Ferdi Kadıoğlu, Talisca. Eto. Asi yere Edin Dzeko karşı karşıya. Dzeko sert vurur Dzeko. Kaçırımı Dzeko çok belli. 3-0 oldu.
Goal for the visitors.
Martinez. Bruno Fernandes. Figo. Penaltı karar çıktı. Sarı kart Davinson Sanchez, kritik bir an. Trent Alexander-Arnold bıraktı Bruno Fernandes'e. Bruno Fernandes topun gerisinde. Bruno ortaya vuruyor. Skoru da 3-1'e getirdi. Ama çok fazla pozisyon buluyoruz. Bence bu maçta yine atacağız. Dzeko rakibin savunması pek iyi değil. Mesela şu an olduğu gibi. Ya mesela kaçıncı maçtayım ben?
For the visitors.
8. maçta da böyle savunma olması lazım. Eto, Edin Dzeko. İnanılmaz süratlendi Dzeko karşı karşıya. Dzeko çok sert vuruyor Dzeko. Raket gibi bir sağ ayak.
Goal for the visitors.
Skorda 5-1.
Number 11, Edin Dzeko.